Herkese tekrardan selam. Kanalıma ilk defa geliyorsanız ben Melis. Şu an moralim inanılmaz bozuldu. Çünkü bir saattir video çekiyorum. Omegle çekimi yap ama bu ikinci video. Telefondan Omegle'a girdim ve e, Omegle'da ya da daha doğrusu Ome T V falan işte. Bir saat çekim yaptım. Ekran kaydı almıştım telefonumdan. Daha sonrasında ne oldu? Ekran kaydı alırken ayrıca mikrofon tuşunu açmak gerekiyormuş. Ben onu açmadığım için video var ama ses yok. Oradan çok tatlı kişilerle tanıştım. Ee, görüntü olarak birkaçını buraya koyacağım. Şu an o videoları koyamamak beni çok üzüyor. Sadece o kişiler yorum olarak yazacaklardı. Büyük ihtimalle bu videoyu o video sanıyorsunuz ama değil. Yine de o birkaç kişiyi buraya ekrana koyuyor olacağım. O kişileri videoya koymamak beni gerçekten üzerdi. O yüzden buraya koyacağım. Yorum yazabilirsiniz o yüzden. Takipçim olan çok tatlı bir kız. Birbirimizi görünce çok heyecanlandık. Buradan tekrardan kocaman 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 kalplerimi gönderiyorum. Diğer bir kişi, adını hatırlıyorum, Ali'ydi. Ali de o sıra yayın yapıyormuş ve çok komikti. Hem onun yayını vardı o sıra. Ben de YouTube videosu çekiyordum. Bu yüzden böyle komik ve tatlı bir andı. Hem chat'tekiler bana soru sordu, ben onları cevapladım. Hem de o chat'tekiler YouTube videosuna katılacaktı ama katılamıyor. Yine de o chatten gelenler varsa yorum olarak yazabilirler. Şimdi gelen kişi beni trolledi. Yayıncı sandım. Değilmiş, birkaç dakika konuştuktan sonra bana söyledi. Milleti yayıncıyım diye kandırıyormuş. Siz anlayacağınız üzere koltuk ve mikrofon falan vardı. O yüzden benim de olduğum gibi herkes yayıncı sanabilir. Bu kadar o kişileri koymasaydım vicdanım gerçekten rahat etmeyecekti. Şimdi videoya geçebiliriz.
Aa, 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 aa. Gel gel buraya gel, numara ver. Bom bom din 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 din. Haydi numara ver, Instagram ver, WhatsApp ver. Oh, oh, numara ver. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi, iyi.
Siz de.
Selam, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. TikToker mısın?
O da var.
Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor peki?
Ne yapayım, video çekiyorum. Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Evet, belli oluyor.
Şu anda da çekiyorum.
Hiç.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Çok güzelsin, değiştirme sakın ha. Arkadaşıma bak. Neresin sen? Abim, abim geldi, bir dakika bekle. Emre abi. Hoppa. Çok acayip değil mi? Daha fenası var bu arada, bekle. Daha fenası geliyor.
Bu nasıl bir ortam? Ne yapıyorsunuz?
Daha iyisi değil mi?
Ne?
Furkan'a öpücük Allah'ım. Bir, bir, iki, üç. Evliler de var bu arada yalnız.
Bir şey diyeceğim ama.
Instagram var mı senin?
Sizin için kötü olabilir bu.
He? Dur duyamayın malı be. Efendim ablacığım.
Sizin için kötü olabilir.
Ablacığım vallahi duyamadım, bir kere daha söyle.
Ama bozarım ben şimdi senin müziğini.
Müziğe eşlik edecektim. Bay bay.
Kanka bak sen eli düzgün, ay- ayağı düzgün birine benziyorsun. D C mi Marvel mı? Lütfen doğru bir cevap ver bize.
Ne soru?
D C mi Marvel mı?
Oğlum Kürt lan.
D C.
Gerizekalı.
Kanka Kürt olduğunu nereden çıkardın? Kürt müsün kanki?
Hayır değilim.
Telefon mu? iPhone on iki büyük ihtimalle.
on bir.
Para var.
He, tamam yavşamayacağım, doğruyu söyledim. Doğruyu söyledim.
Ne?
Hayatım boyunca bu kadar net kamerada bu kadar güzel bir kız görmedim dedim.
Şarkı eşlik ediyordum ama.
Kemal... Tamam dur açayım ama.
Bozdun. Hayır bay bay.
Aa.
Müziğe eşlik ediyorum. Onu duymuyorum çok fazla.
Çalsana bir şeyler.
Ne çalayım?
Neyi çalıyorsan onu çal.
Do çaldım.
Do'yu güzel çalıyorsun ama. Tebrikler.
Bütün yeteneğim bu.
Ama bak her türlü bastın alır yani.
Denk geç.
Ben söyleyeyim.
Chicago Bulls. En sevdiğim takımlarımdan biri.
Aynen öyle.
Netflix'te izledim serisini.
Boşuna ama onu giymişsin, ayıp ettin.
Ama bunu da seviyorum. Onu da seviyorum, bunu da seviyorum. Bir de Miami'yi seviyorum, bir de Lakers'ı seviyorum. Nasıl?
Lakers da iyi de ben Chicago'cuyum ya.
Sadece Chicago mu?
Bölümüne.
Bir saniye, bu ekran büyüdü. Ben bunu nasıl küçülteceğim şimdi?
Oğlum influencer musun lan?
Ay evet, bir saniye. Çok komik bir sahne. Ha tamam dur.
Influencer.
Oh my god. Ne haber? Ne yaptın? Ne yapmış?
TikTok'tan mı şey TikTok diyorum, Snapchat'tan mı aldın bu gözlüğü?
Hayır.
Nerelisin?
Sizce?
Abi er kız niye yaşın kaç sizce? Nerelisin sizce? Bölge neresi?
Marmara.
İzmirli İzmirli tam boşuna yormayın İzmirli. Marmara diyor.
Ya,
senin, senin coğrafya öğretmeni.
İstanbul.
Kaç yaşındasın? Babası değil.
yirmi beş.
Ya, niye? Niye? Nasıl ya?
Yapma ya. Yapma. Ama olsun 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 olsun.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Olsun, Florya'ya yakınsın.
Değilim. Şu an videodasınız.
Aa!
Gözümle giriş yapacaktım, geç kaldım.
Aynı gözlükten bende de var. Tüm ülkede olduğu gibi.
Hemen tak. Şu an yanında mı?
Hayır. <laughs> Bir tık uzakta. Olsa takardım ama.
Hmm. Ne yapıyorsunuz burada? Dayıların arasında.
Keşfediyoruz. <laughs> Keşfediyoruz. Bir tane çocuğu buldum gerçekten. <laughs> Hala aklımda.
Instagram'ını falan aldın mı?
Hayır.
Şimdi bak, senin ismini ve nerede olduğunu söyleyeyim mi?
Evet, ben de senin burcunu tahmin edeceğim.
Tamam. Melis İstanbul.
Nerede yazıyor? Ekranda mı yazıyor?
Aynen.
Gerçekten yazıyor mu?
Yani herkes göremiyor. Sen P C'den mi giriyorsun?
Telefondan ama Facebook'la giriş yap dedi ya. Bu çok üzücü.
İşte o yüzden görebiliyorum. Hadi burcumu tahmin et.
Yay, balık, ikizler.
Son bir hak daha veriyorum.
Hangi ay doğdun?
Ha, öyle söylersen. <laughs> Normal olarak biliyorsun tabii. Son yazı izliyorum.
Akrep.
Koç.
Yaklaştım ama.
Ama bak belli ediyorum aslında koç olduğumu.
Gözlük Efso.
Seninki de öyle.
Abi Armani bak ona göre yani.
Gucci.
Ya bırak Gucci'ymiş. Benim ispatım var bak.
Çabuk ispatla.
Harbi Armani mi? Armani tabi oğlum. Sohbet falan mı edeceğiz? Ne yapacağız?
Yo, bu kadardı.
Ha iyi o zaman.
Bacı bacı. Selamünaleyküm bacı bacı.
Merhaba.
Merhaba. Bir sayı söyle.
Nasılsın? Ne söyleyeyim?
Sayı.
On.
Bir sayı daha söyle.
Sekiz.
Çok saçma bir cümle geldi. Korkunç şeyler yapmıyorsun değil mi?
Hayır.
Tamam. Daha demin korkunç şeyler karşıma çıktı da.
Dayılar mı? Çıkıyor burada.
Bir tane bir dayı, bayağı dayı ama yani. Dedim amca ne yapıyorsun burada? Diyor ki buraya diyor fıstık bakmaya geldim. Şeftali diyor. Dedim şeftali ne? Manav mı dedim burası, ne arıyorsun? Diyor ki manavdan daha iyi burası.
Ne yapsın? Ben acıyorum onlara.
Burcunu tahmin edeyim mi?
Evet ama ben pek ilgilenmiyorum. Yani pek anlamam burçlarla.
Burcunu biliyor musun peki?
Biliyorum tabii ki.
İkizler mi? Oğlak.
Evet.
<gasps> İkinci tahmin edişimde bildim. Bu bir başarı.
Evet. Nereden biliyorsun ki?
Zeki birine benziyordun. O yüzden ikizler dedim. Sonra da çok düz konuşuyorsun. Sakin yani. O yüzden de oğlak olabileceğini düşündüm.
Hı, anladım.
Bu kadar.
Ben de başladım koyunları satmaya.
Koyunları mı satıyorsun?
Evet, dana satıyorum.
Nerede?
Antep'te.
Hmm.
Sen ne yapıyorsun? Geçme avrat.
YouTube videosu çekiyorum.
Harbi mi?
Oo, merhaba yeğenim.
Merhaba. Yaşın kaç?
on beş.
Bir an dede sandım seni.
Dede mi sandın?
Yeğenim diye giriş yapınca bu gözlükten gözükmüyor da bir şey şimdi.
Aga be.
Oo, gözlükler şekil önümden çekil. Ups. Oo. Merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
İyiyim, senden ne haber?
Ben çok kötüyüm.
Neden?
Herkes böyle geçiyor geçiyor, kimse durmuyor. Bir iki konuşacak, bir muhabbet ederek sanki adam mıyız buradan ya.
Kim geçiyor seni? Amcalar var hep burada. Amcalar mı geçiyor?
Ya ben de onlarla dedim dalga geçeyim biraz dedim. Buraya gireyim. Zaten dedim her şey böyle bok gibi gidiyor dedim. Bari moral olsun. Onlar da moralim mahvetti.
Amcalar çıkıyor.
Sapıklık yapıyor.
Evet.
Ve benim psikoloğum bozuluyor.
Benim de psikolojim bozuluyor lütfen.
Peki gece gece neden buraya girdin? Sadece bunu merak ediyorum.
Tahmin et.
Makara peşindesin.
Ama ne makarası? YouTube makarası.
Oo, en güzel, en güzel, en güzel. Allah'ım ben de ünlü oldum mu? Şuraya bir Instagram'da yazayım, takipçilerim artsın. Demeyi çok isterdim ama artmasın. Ve onlar Allah bir ton iş.
Kendi YouTube, YouTube'da izlersin.
Arkadaşlar el sallıyorum. Ben de öyle yapıyorum. Giriyorum buraya diyorum. Merhaba diyorum arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burası diyorum benim hayal ürünüm ama geçiyorlar işte. Kendime like atayım.
<laughs> Melis.
Ben de mi Melis? Yeter ya. Ya yeter ya. Benim Melislerden çektiğim o Allah bilir.
Ay sen çok korkunç bir şey yapıyorsun gibi yapmıyorsun umarım. Bak geçiyorum. Korkunç bir şey yapıyor musun?
Hayır.
Hiç güvenmiyorum şu anda. Üzgünüm, geçiyorum.
Selamünaleyküm.
A S.
Şıfrıntay! Onları boş versen.
Vay! Vay! Dur, aa, dur düşüyor.
Dövüş ediyorlar arkada.
Ah, ölüyordum az daha.
Geldi.
Allah'tan kafasına iki üç tane sıktım da öldü. Tamam sana yapmadık.
Yok abla.
Ah, o abla prenses gibi odan var ha. O ne lan? Aynada tül mü var lan?
Acun'un kızı.
<laughs> Vay anasını satayım.
Bak bizim perdemiz yok.
Bak, bu, bu ışıklı hayatı kendin seçtin değil mi?
Bak perdemiz yok.
Evet.
Vay biz seçemiyoruz işte bak. Ne kemiriyoruz burada?
Kendim oluşturdum hepsini.
Ah.
Kendim yaptım.
Ah, ıslak, ıslak mendil yiyoruz günde beş öğün.
O ne?
Islak mendil. Islak mendil. Islak.
Telefonum devrildi.
Aa, telefon düştü. Telefon düştü.
Bayağı düştü.
Evet. Muhtemelen iPhone on bir değil mi?
Evet.
Nereden bildin?
Görüntü kalitesinden.
Hayır.
Çünkü ben falcıyım. Elini göster.
Balık balık burcu musun?
Hayır.
Ne burcusun?
Tahmin et. E, arkadaki sesleri duyuyor musun?
Birazcık. Yayında mısın şu an? Ben de çekimdeyim.
Makyaj kanalıymış büyük bir ihtimal.
Hayır, makyaj kanalı değil.
Neymiş?
Her şey var benim kanalımda. Duymaya çalışıyorum şu an. Çok az ses geliyor.
Bekle. Ben hepsini yükselteceğim sesini. Susun açtım.
Abla nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Vay sesim geliyormuş ya.
Evet.
Kulağıyla diyor. Abla odanı çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Takipçili bir hesap ve biz göt olacağız biraz.
İşte tekrardan
iPhone gitti. Abla iPhone düşmesin ben düşeyim. Baklava istiyor musun?
Oğlum.
Baklava
gönderin baklava.
Arkadaşım koçan sahibi.
Duydun mu? Koçan sahibiymiş arkadaş. Yani sahibiymiş, baklava olacakmış. Adres at.
Gönderin bana baklava.
Instagram'ını yazar mısın? Yazarmış.
Telefon düşecek ama yazarsam.
Tamam al.
Söyleyeyim mi tek tek?
Söyle. Söyle ben yazayım.
Melis.
Hemen bir saniye. <laughs> Hemen bir saniye dur.
Hadi çabuk gideceğim.
Hayır tamam bekle fotoğraf çekeceğim. Yani, yani ünlü bulmuşuz.
Tamam.
Omaya ünlü denk gelmiş. Çekmeyeyim.
Çek hadi.
Abla adamsın. Erkan adamsın dedim. Murat Erkan adamsın dedim sana. Murat Erkan adamsın dedim. Allah için.
Erkan adam, adamsın dermiş.
Kayıt alıyor değil mi?
Yani alıyor şu an alıyor zaten.
Erkan adamsın.
Erkan adam.
Yes be.
<laughs>
Ünlü olursam bunu koyacağım.
Tamam. Sizinle tanışma memnun oldum gençler.
Görüşürüz. Biz de.